Macit Bey, anneniz sizi görmek istiyor.
Tamam.
Buyurun.
Anne.
Oğlum.
Gel.
Nasıl yani? Şinasi senin okulda çalışmanı istiyor.
Evet.
Vay arkadaş ya. Yani son romantik Şinasi. Ben sana söyleyeyim mi, çocuk senden asla vazgeçmeyecek, belli etti artık kendini.
Fahriye, biz Şinasi ile çocukluk arkadaşıyız. Halime üzüldü herhalde.
Aman aman aman. Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Macit nedir acaba?
Acaba mı?
Anne, bunları daha önce konuştuk. Size defalarca benim yanımda olun dedim.
Macit oğlum.
Ama siz bana çocuk muamelesi yapmayı tercih ettiniz. Beni ciddiye almadınız.
Senin yerin bizim yanımız. Burası değil.
Ben artık kendi istediğim yerde çalışacağım.
Koca şirket orada seni bekliyor. Kendi şirketin orada öyle dururken sen niye başkasının yanında çalışıyorsun?
Çünkü Neriman'ın babasına, Faiz Bey'e, siz bana kol kanat germeden de bir şeyler başarabileceğimi ispatlamak istiyorum anne.
Saçmalıyorsun.
Hayır anne. Hayatımda ilk defa doğru bildiğim bir şey yapıyorum. O yüzden lütfen daha fazla uzatmayalım.
Ben seni çok özlüyorum oğlum.
Kendi evimi tuttuğum zaman gelir beni ziyaret edersin. Dilediğin kadar da kalırsın anne.
Macit. Lütfen bunu bize yapma. Lütfen.
Anne, bunu ben değil siz yaptınız. Şimdi müsaade edersen işime dönmem gerekiyor malum. Artık patronum babam değil.
Bırakın beni! Bırakın!
Duygu Hanım. Özür dilerim. Beklettim.
Yo, ben erken geldim.
Buyurun lütfen. Yine her zaman gibi çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Şahikam. Yok be, bu olmadı. Şahika Hanım. Ulan bu da çok resmi bu saatten sonra be. Eyvah geliyor. <clears throat> Şahika.
Cihan.
Ya kusura bakma, seni de yolundan alıkoyuyorum ama bir dakikanı ayırır mısın? Küçük bir maruzatım vardı da.
Tamam, tamam ama lütfen acele et.
Tamam hemen söyleyeceğim. Şahika bak. Ya bak. Burası küçük bir mahalle. Yani herkes birbirini tanır. Kim ne söylese hemen duyulur. Yani demem o ki. Gel şu işin adını koyalım be. Benimle evlenir misin?
Neriman! Neriman!
İnci Hanım arıyor.
Aa, ne istiyor ki?
Nereden bileyim Fahriye?
Alo?
Bu ne Cihan?
Yüzük tek taş senin için aldım. Beğenmedin mi?
Oğlum bir gören olacak, rezil olacağız şimdi ha. Kalk yerden kalk.
Kalkmam. Kalkmam. Bana cevabını vermeden kalkmam. Hem baksana. <laughs> Ne kadar güzel, ne kadar tek taş bir yüzük ha.
Hayır Cihan, olmaz. Kabul etmiyorum Allah aşkına, sen delirdin mi ya? Kalk şu yerden, kalk.
Nasıl yani?
Yanisi havada bulut. Sen bu evlenme işini unut Cihan.
Ama yani yemeğe çıkmamız, buluşmamız.
Sen çocuk musun ya? Ha? Ne olmuş iki kere yemek yediysek ya? Nereden çıktı evlilik?
Üç kez.
Bir de yüzük almış ya.
Cihan git geri ver bunu. Bak ben artık senin yüzünden vicdan azabı çekmek istemiyorum. Bu evlilik rüyasından da artık uyan. Ha? İyi geceler.
Bir şey sorabilir miyim? Burayı seçmenizin özel bir sebebi var mı? Onca yer içinden.
Burayı seveceğini düşündüm. Yanılmadım da sanırım. Ayrıca artık bana siz demesen diyorum. Sen desen.
Peki. Burayı gerçekten çok severim. İstanbul'da en sevdiğim yerlerden biri. Epeydir gelmemiştim.
Bu kadar sevip de gelmemin özel bir sebebi olmalı.
Çok özel günlerde gelirim. Uzun zamandır hayatımda özel bir günüm olmadı.
Peki bugün de mi öyle bir gün? Yani o özel olmayanlardan biri.
Tabii ki öyle değil. Burayı özlemişim. Çok acıktım, sipariş verelim mi?
Peki.
Başlıyoruz.